İşsizler ordusuna yani çok iş bulacağız, çok şahane bir hayatımız olacak gibi bir hayal kurmuyoruz. Ne yazık ki böyle bir tablo. Sanmıyorum ki şu an üniversite, hiçbir üniversite öğrencisinin böyle bir gelecek e, kaygısı taşımayan üniversite öğrencisi olduğunu da sanmıyorum. Bugün hangi üniversitede okursanız okun, okuyun. E, hangi öğrenciye sorarsanız sorun bir gelecek kaygısı var. E, işsizlik rakamları ortada diyoruz. Bugün resmi TÜİK rakamları bile yüzde yirmileri bulmuş durumda. E, üniversite öğrencileri ciddi bir kesim zaten bunun içerisinde. E, ama bu da alıştırılan bir süreç. Yani mesela e, okuldan atılma kaldırıldı. Eğitim süreci uzatıldı. E, öğrenci
Bu arada tabii uzatıldı ama harçlar da bayağı bir e, her uzatmada biraz daha uzuyor galiba.
tabii ki katlanarak artıyor. E, onun dışında öğrenci e, hareketçiliği, yani Tayyip Erdoğan bu dört C meselesinde de aynı şeyi söylemişti. Sizin yerinizde çalışacak binlerce işsiz insan var demişti. Aslında alıştırılan bir topluluk haline getiriliyor üniversite öğrencileri. Bugün bir mühendis e, bin lirayla çalışmaya başlıyor. E, bu açıdan gelecek kaygısı taşımamak çok mümkün değil. Ama e, buna karşı neler yapılacak? Yani bunun için de mücadele bitmiş değil.
Çünkü bir taraftan önümüzde iyi örnekler de var.
Gelecek.
K P S S sınavına hazırlanmak, K P S S'den sonra hani atanamamak, o kadar çok bekleyip atanması yapılamayan öğretmenler, o kadar çok iyi örnekleriniz var ki sizin açınızdan işsizliğe aday.
Hı hı. Bunların, hı hı. Bunların, evet, bunların hepsi toplamda bir güvencesizleştirme uygulaması aslında. A K P'nin bu neoliberal dönem dediğimiz e, politikaları, paralaştırma uygulaması. Yani nasıl e, taşeron işçiler güvencesiz şu koşullarda çalıştırılıyorsa, bugün aynı şekilde avukatından doktoruna, e, mühendisine kadar, e, öğretmenine kadar herkes aslında meslek sahibi olsa dahi herkes güvencesizleştiriliyor. Bunun için mühendissen eğer yetkin mühendisliğe tabi tutuluyorsun. Okulunu bitirsen bile, mühendislik eğitimi alsan bile bir üniversitede e, yetkin mühendislik diye bir süreç işletilmeye çalışılıyor. Bu süreci e, geçemediğinde hala mühendis sayılmıyorsun. Keza K P S S diye bir süreç var öğretmenler açısından. Bir sürü kademeleri var. Sözleşmeli öğretmenlik, ücretli öğretmenlik gibi. Yine güvencesizleştirme. altı yüz lira, yedi yüz liraya çalışan öğretmenlerimiz var. Doktorluk için hani biraz daha farklı olsa bile bugün TUS diye bir sınav var. Aslında her alanda özel, özelleştirilen, hem o eğitim süreçlerini uzatan, işsizlik süreçlerini uzatan, o işsiz yığınlarını artıran, hem de dediğimiz gibi K P S S olur bunun adı. Bunun adı yetkin mühendislik dershanesi sınavı olur. Bunların hepsi de aynı zamanda bir paralaştırma eğitiminin basamakları. Yani üniversitede para veriyorsun, sonra bir de K P S S dershanesine gidip para veriyorsun. Ciddi de bir sektör. Ve bu sektörün bugün A K P ve e, Cemaatin elinde olduğunu da biliyoruz dershane sektörünün. Bunların hepsi dediğimiz gibi toplamda eğitimin gericileştirilmesi, güven, e, güvencesizleştirme uygulamaları, eğitimin paralılaştırması uygulamaları bugün A K P eliyle iç içe geçirilmiş durumda ve işletiliyor.
Evet, siz zaten şeyde bunu söylüyorsunuz. Yani üniversiteliler şartlarını açıklıyor diye her fakülteniz teker teker şartlarını açıklıyor aslında.
Hı hı.
Hatta orada şeyi söylüyorsunuz, e, harç ve kayıt paraları kaldırılsın diyorsunuz. Birkaç madde var benim önümde.
Hı hı.
E, hatta neler diyorsunuz? Söz yetki karar e, hakkı istiyoruz diyorsunuz. Harç ve kayıt paraları kaldırılsın diyorsunuz. E, soruşturmalar geri çekilsin ve cezalar iptal edilsin. Ben bir taraftan bunları not aldım. Polisin üniversitedeki uygula, e, varlığına son verilsin diyorsunuz. Sizin bayağı şartlarınız var aslında.
Hı hı.
E, bu şartların bir devamlılığı var mı? E, yerine getirilmezse ne olacak?
Yerine getirilmezse <laughs> ortada.
Yumurtalarımız hazır bekliyor orada.
<laughs> Ee, öncelikle bu şartları bir es geçmiştik. Ee, Türkiye Üniversiteler Meclisi'nde toplanmıştınız, ne yaptınız diye sormuştunuz.
Hı hı.
İşte orası aslında işte bu Türkiye'nin Büyük Millet Meclisi'nden daha demokratik bir yer. İşte bütün öğrenci kolektifleri üyeleri toplandık Türkiye'de. Ee, bu kararları aldık. Ortak herkesin eşit söz hakkı olduğu, işte birilerinin dayatmadığı bir ortamda aldık. Bu kararlar üniversitelerin bu dönemki şartları. Ee, yani en yakıcı sorunlar aslında, onları bir önceledik. İşte beş tane. Ama onun dışında herhalde yani şu an üniversitelerin birçoğunda kutular koyduk işte. Üniversite talepleriniz nelerdir, şartlarınız nelerdir diye. Onlarda muhtemelen binlerce sorun birikecek.